Günaydın. Bugün piknik var. Birazdan çıkacağız yola.
Şoförümüz.
Şoförümüz hazırlanıyor son şeylerine.
Çocuk işçi çalıştırıyorlar.
Son ısınma hareketlerini yapıyor şoförümüz.
Aslan.
Koltuğunu ayarlayacak. Ayarlıyor oraları.
Evet, hadi bas gazı gidiyoruz.
Şoför bey hazır mıyız?
Bak bak amcaya bak amca. Amca. Bay bay amca.
Hazır mıyız şoför bey?
Alkış amcaya.
Ne?
<laughs> Hadi.
Yerleştik, gidiyoruz.
Gidiyor muyuz Aslan? Bak bay bay yap.
Meltem görünmüyor arkada.
<laughs>
Selam.
Yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor.
Evet.
Arkadaki durumlara <laughs> bakalım, şöyle bir göz atalım.
Evet. Gayet. Ama aslanı
Çok eğleniyoruz. Uçuşa geçiyor.
kamerayı gördü.
Uçuşa geçiyor. <laughs> Aslan. Aa, bu kimmiş? Tünel bak. C yapacağız şimdi. Tünel bitiyor. Tünel bitiyor.
De.
C, evet. Hadi el salla. Bay bay.
Bay bay. Bay bay yap hadi.
Bay bay. Sen de yap. Köye doğru tırmanıyoruz <laughs> Güzeldere'ye.
Yere bak.
Arkada durumlar vahim.
Yol böyle.
Kameraya göre de yol böyle yani.
Merhaba.
Duruyor ama orada.
Ben yaklaşık 2,5 saattir Meltem kucağımda yolculuk yapıyorum.
Böyle yol, böyle yol.
Yaklaşık.
Yalan söylüyor, yaklaşık 2,5 saat, 1,5 saatinde Aslan da kucağındaydı.
Evet, Aslan da vardı. 2+1 ev gibiyim.
<laughs> Römork diyordun ya.
Bir dahakine Ramok'la geleceğiz. Ramok'u ne yaptık?
Yolculuğumuz devam ediyor.
Buranın tepesinde mi çay bahçesi restoran?
Fındığı toplamaya başlamış millet.
Diğer tarafta.
Bir gidiyoruz, yer yok.
Dallarda fındık görünmüyor.
10 dakika kaldı ya piknik alanına.
Evet, 10 dakikaya Güzeldere Şelalesi'ndeyiz.
Güzel evler var bu yol üzerinde.
Umarım hava güzel geçer bugün. Kara bulutlar var, yağmur yağmasın diye dua edeceğiz.
Adam oraya transit nasıl getirmiş?
Kara bulutlar yalnız Düzce merkez tarafında.
Sıkı tutun.
Tamam, bu tarafa gelemiyor bu.
Yasak ya.
Tabii canım.
Aa geldik.
Hani gelemiyorduk?
Bakalım otopark nasıl?
Kim demiş gelemediğimize?
Otopark dolu.
Otomobil 180 TL.
Geçen gün de gelmiş, kimse yok.
80 TL.
Kolay gelsin. 3 tane 4 tane 5 lira verdi ya.
Bozdur bozdur harca. Oo.
Başlarda yer var mı ya? Abi.
Orada bir canım alan büyük.
Bomboş baksana her taraf bomboş bir yer.
Şurada boşaltalım, ondan sonra arabayı alırız.
Hasan ayakkabı misin sen?
Evet işte.
Aa bizim adam burada.
Evet. Toprağımı buldum yine bak.
Heyecandan uçak mı yaklaştırıyor dayı hareketleri?
Vabe Esbeyli.
Diyor ki araba böyle kalabilir.
Buna dedim
Benim toprağım.
Ayakkabılarını mı vereyim?
eskiyelim misin? Şöyle biraz çalışsınlar hele.
Adam arabadan inenleri görünce bu ne diyecek ya, minibüs gibi dolmuşlar. Geldik. Yorulduk mu?
Yo, ne yorulması?
Yo.
Kim?
Aslan'ın ilk pikniği bu.
Aslan şu şeyi götür hadi.
Bagajı fullledik.
Çadırını çadırını madırını götür.
Her zamanki gibi nefes almıyor.
Egzozdan nasıl sıcak geliyor?
Aslan ekmek değil evet. Ay gittik ya biz şeye.
Damperli olsaydı direkt dökerdin temiz.
Denizli Göleti'ne gittik ya de o zaman bebeğe de.
Aslan?
Götür, her şeyi götür.
Ne yapıyorsun?
Topu almaya çalışıyor.
Bezi de götürüyoruz.
Hadi top oynayacağız.
Bir market arabası yok muydu?
<laughs>
O Aslan'ın bebek arabasını alsaydık olurdu.
Bir ramuk yok mu ya?
Vur. Poşetle oyna, boş ver. Aha gidiyor. Lan bir de Fenerbahçe'de almışlar ya. En sevmediğim. Hadi at. Vur. Karşıda Meltem yenge karşıladı topu. Şimdi Aslan da. <laughs> Niye kaçıyorsun oğlum? <laughs> Hadi gol yap, gol. Vur. Gol. Bana at. <laughs> Sen niye geliyorsun? <laughs> O yavrum. Hop. Bak gitti, oraya gitti.
Tamam bu Ersun boş ver ya.
Mermer.
<laughs> Samet <laughs> terası da söküp buraya getirecekti de. Zaman yetmedi.
Bak bıçak.
Hop.
Koş.
Hızlı bir giriş yaptık pikniğe. Hop. Hadi vur Aslan.
Abi masayı az daha yaklaştıralım.
Hadi çay için gidiyoruz.
Senin şapkan biraz dolma oldu ama.
Yağmur geliyor.
Olsun ya. Atar yıkarız.
Tuğçe sen de geç. İki kişi taşıyor. <laughs>
Taşı. Paraşüt alalım.
Biz denedik.
Çayımızı da demledik. Kahvaltı yapacağız.
Denedik ya, taşıyordu.
Kahvelerde olacak.
Sen bir dakika önce bir tek
Sarma.
Masayı yaklaştıralım mı, böyle dursun mu?
Masayı yaklaştıracağız. Kek.
Sarmayı göstereyim mi?
Reçel de var.
Reçel de var.
Neyse yağmur yağarsa şeyimiz var.
Hem de iki tane.
Zeytin.
Yenge.
Peynir. Ha?
Yağmur yağarsa çadırımız var.
Yumurtalar haşlanmış.
Ben bunun içine saklanırım ya.
Daha ne olsun. Çok açız.
Aslan çok mu güzel?
Aslanın keyfi çok yerinde.
Şöyle koyayım takımı.
Çay kaç dakika olur muhtemelen.
Kaynağı.
Şunu bir daha şişireyim ya, hadi şişirelim. Selam.
Reçel de var.
Yeter, güzel gözüküyor.
Reçel de var.
Biberon da var.
İkiye hoş geldiniz.
Şu reçelden yiyeyim ya, nasıl bir şeymiş.
Tereyağı koyacaksın böyle arasına.
Ha, çöpe gitti.
Sonra bandıracaksın.
Ay Allah.
Tamam çevir.
Bir de ben de banayım ya.
Koca alanın içinde.
Bakayım bir.
Aslan!
Ben de.
Ladik çileklerinden.
Çilek reçeli.
Gerçekten.
Bütün her elinden.
Yalnız çileğin kaşıkları çok iyi.
Bugün için özel aldık onu.
Baksana adam çay tabağıyla geliyor.
Gece nöbetçi kaşıkçı aradık.
Bak kimsede çay tabağı yok. Meltem'in çayına bak. Çay tabağı.
Aha. Bu sefer rotayı şaşırdı gidiyor.
Ver bana.
Aslan şurada.
Ver bana, götürüyorum şu anda. Aslan'a. Aslan. Ne yapıyorsun oğlum? Hayır. Bizim topumuz var orada. Bizim topumuz var, onu bırak. Hadi gel bizim topumuzu alalım, gel. Gel. Bak. Bak.
Şayak.
<laughs> Niye öyle diyorsun? Ne yapıyorsun?
Kamerayı ona takalım. Koysun dursun.
Tamam o zaman.
Şimdi yarışmamız var. Kiminki kırılacak bakalım.
Ama sen çok altta tut.
Nasıl olur?
Hadi görünmüyor, biraz ileri tutun. Elinizde yumurta var.
Yumurta nerede?
Teneke.
Yumurtalar.
<laughs>
Kırılır.
Diyorsun.
Tamam değişik. Yer değişik. Arkasını çevir.
E zaten bir kere kırıldı, kırılır yani.
Senin yumurta olmamış. <laughs>
Meltem seni kandırıyor olsa.
Neyse, Magnumlar Meltem'den.
Sen ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun? Hadi mamayı iç. Yat da iç. Gelemezsin ki.
Aslan uyumadıysa şeye çıkacağız. Ninni.
Salla bari de tam olsun. Sallamadan olmuyor. Çok da sallamasak mı ne yapsak? Bir böyle verin bari. Böyle olmuyor.
Bu yine biriyle konuşuyor.
Şarjlı? Hangi şarjı abi? Sana vermedim ki abi onu. Cumhurbaşkanı bu kadar telefonla konuşuyor ya. Yok abi, geri sana verdim ya, götür lazım olursa.
Aslan uyumak üzere. Uyku saati gelmiş. Hadi kapat gözlerini.
Sayıyoruz. Ağaç. Ağaç. Aynen. Hadi hadi koş hadi. Nereye kaçıyorsun yine? Sana çarpma takarım. Sana çarpma takarım.
Hadi siz maç yapın, ben çekiyorum.
Tamam. Hadi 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 hadi. Koş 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 koş.
Faul faul faul. Gel. Gel sen kullanacaksın. Nereye gidiyorsun gel. Faul kullanacaksın ya. Faul değil mi? Top orada. Koş.
Hayır hocam hayır. Topa topa. Topa oynayalım topa.
Açıl. Yok, direkt ayağa girdin.
Topa hayır.
Direkt ayağa girdin. Vur. Kullan. Kullan faulü. Yapıştır. Başladı. Sahanın dışına gidiyor aslan. Nereye gidiyorsun? Sahanın dışına çıkıyorsun. Hadi başla.
Sıcak diyor
Şöyle yapayım. Ya.
Ayak kirliymiş. Ayak kirliymiş, duydun mu?
Öyle mi diyor?
Evet. Sen Meltem yengenin erkek versiyonu.
Aynen. Hop. Üçüncüye vuramıyorsun.
İkinciye vurduğuma şükret.
Aslan çorapları morapları çıkardı. Yağlı güreş mi yapacak?
Bakayım.
Elektrik atıyor.
Bakayım ayaklarına.
Topraklama yapıyoruz.
Sen can verme yeter bak.
Abi sen bir canlı bana kullanabiliyor musun yakalarsan?
Tabii tabii. Can alır.
Beni alabiliyor musun?
Koş. 1 2.
Oo, bunlar emekli.
Dalağım şişti ya.
Hadi Hülya ya. Vurmamız lazım.
Halledeceğim. Az dur.
Ya! Öldü bu. Çık.
Ha yerde.
Vuruldun çık. Yallah.
Vuruldu. Vuruldu vuruldu. Kamera kaydı var. <laughs>
Ya gülmekten oynayamıyorum.
Vur vur vur. Ya top bende.
Tuğçe hemen vurulmaz dinlenir.
Çok yakınsın buraya zaten.
Ay çok.
Versene oğlum diyor. Atıyorum taca gidiyor. Gel gel abi buradan at. O kadar uzağa gitme.
Bir de aşağıya gidiyor ya.
Av, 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 av.
Gel bak bundan
Hadi Oğuzhan bir can kap hadi.
Gel. Aslan tut. Bak aslan tut. Yakala aslan. Bak bak.
Tam adam yoruldu diyorsun.
Çık olsan ya.
Abi ya.
Çık abi yeter.
<laughs>
Tüh be.
Hadi biz atıyoruz.
Hadi.
Bir dakika, ben ayakkabılarımı giyeceğim ya, ben çimende.
Ortada kim var?
Çık.
Topu atabilir misiniz?
Öldün ya.
Ben şimdi cezveye kahveyi koyacağım, gezeceğim mangal başlarında tek tek.
10 numara.
Kül aramak için.
<laughs> 10 numara olur, bir kahve git iyi gider.
4 2.
Ben de geleyim.
İyi hadi.
Hülya'yı da aldık.
Çık.
Hadi.
Tamam, bir canım var.
Kolay bunlar ya.
Hadi be.
Tutacaktım ama bak.
Senin canın yok. Yapıştır. Lan hadi lan.
Bravo.
Aslan!
Hadi. Oo, bravo. Bravo.
Aslan!
Hayırdır ya?
Hülya bak şuna.
Tamam bakıyorum. Aslan gitme ya. <laughs> Ben şunu yakalayayım. Geleyim.
En güzel semaverin yeri oldu ya.
Aha biz.
Ha, siz. <laughs>
5 6 7 8 8. Emre'yle ben, bunlar 4'ü. Şimdi ben çıktım, Emre tek kaldı. 8 oldu.
9.
9 oldu.
15'te biter.
12. 12'ye kadar Emre vurulmazsa ben de giriyorum oyuna. Hadi 9.
Böyle yuvarlak çizerek koşmak yok abi, o ne öyle?
9. 10. Lan.
Hadi Allah.
Çok yaklaştı ya.
Şimdi biz atıyoruz, onlar giriyor oyuna.
Aa, number number.
Ters köşe oldu.
Atmaya çalıştım işte.
Dene bakayım.
Sen şöyle gel şöyle.
Bir daha.
Ben galiba ayakta uyuyorum şu an.
Şey yapalım hadi. Yukarıdan çek. Kafalarımızı birbirine verelim şöyle.
Aa evet.
Hadi.
Şöyle yapalım.
Drone gelsin.
Şöyle yapalım.
Bir şey yok mu? Herkes kafasını koyun lan.
Şöyle yapın.
Tamam, kim çekecek?
Böyle mi?
Om. Evde duramıyorum.
Meltem sen de bunu sırtına çık.
Samet dizin nasıl ayrılacak orada?
Ama bir şey.
Tek ayak yapalım. Aslan yapsın o hareketi bence.
Dur dur kalkıyorum.
Sıra Meltem'de.
Aa, keşke daha mantıklı.
Hadi dur. Seni tut benden. Aç kollarını.
<laughs>
Tamam.
Kaldırayım seni.
19 Mayıs'ta gel başla şeye.
Bravo. Buradan ekran al, tamam mı?
Al. Al.
Ama
Ama çok bir şey bu.
Belim çok ağrıyor. Belim ağrımazsa takla atacağım da belim
şey diyeceğim, yüzün kötü
Acayip
ağrıyor.
görünüyor, olmaz.
komik oldu.
Ha?
Çevirince.
Oraya şey koy, çatal. Oraya çatal koy. Normal çatal var.
Oraya <laughs> emoji koyarım.
Acayip bir yer oldum gülmekten.
Var mı başka akrobasi yapacak?
Şey koy oraya şey. İlan alınır.
Fotoğraf istiyorum.
Ah.
<laughs> Sen beygir ol.
Akrobasinin kralı geliyor.
Evet.
Yürü.
Ne bu? Kimleri istiyorsun?
Çekiyoruz.
Hani lan bunu beli ağrıyordu.
Bunun el arabasıyla bebek sallayanlardan ne farkı kaldı?
Ağrıyor zaten o yüzden. Yoksa ben takla atacağım burada da.
<laughs> Ay Allah'ım ya.
Kamu spotu da verelim oradan,
Mikrofonumuz düştü.
Düşsün bir şey olmaz.
sigara sağlığa zararlı.
Bu mu kapak
<clears throat>
Ah ne?
şimdi?
Bu nasıl bir kapak oldu ya bildiğin.
Bakın. Bakıp gülelim de onu alırız.
Bu da bize kapak olsun işte.
Deminkiler daha komikti bence.
Keseriz.
Aynen oraya bakalım, ben oradan fotoğraf alırım.
Hello.
Hello.
Bye.
Bence biraz öncekiler daha komikti kapak olarak.
Aynen. <laughs> Gevşeyin.
Yatın. Herkes yatsın.
Dur ben de pozumu vereyim.
Oğuzhan sırtına çık.
Böyle iyi.
Ahlele ya ahle yaz.
Önünüzü dön, kafama düşme sakın. Samet.
Ben de şöyle yapayım akrobasi hareketler.
<laughs> Şortun arkasına Samet yazacağım.
Dur ben de öyle yapayım bari. Hadi farklılık olsun.
Ay, yap.
Hadi. Böyle.
Bu ne yapıyor? Tamam dur ben seni kaldırayım. <laughs>
<laughs> Size kapıyı.
İyi misin?
Ya.
Nefes alamıyorum.
Tonaj.
Ay çok mu geldi?
Ne oldu? İyi misin?
Gerçekten mi bu? Aa! İyi misin?
Beynine mi geldi?
Çevirme beni sakın.
Aa! Aa!
Tamam, sakin.
Hayda. İyi misin?
Boynuma
Şu an kafan doluda mı boşta mı?
Boynuna mı geldi, kafana mı geldi?
Kafası var.
bir şey söyleyeceğim. Kafamın üstüne böyle düştün. Kafam aşağıda kaldı.
Evet kameradan izleriz her şeyi.
Aynen birazdan izler.
Allah cezanızı
Onu izleyeceğiz birazdan.
Ağır vasıta gibi düştün diyecektim.
ya.
Dur dedi.
Ya dur.
Dur, sakin ol.
Kalkabilecek misin?
Sen nasıl benim oradan kafama geldin ben anlayamadım.
Ben gördüm düşüşünü de kafana düştüğünü görmedim.
Göt büyük olunca havada denge sağlayamadı tabii.
Bir şey yok, bir şey yok.
Korkma korkma korkma. Neyse arkadaşlar.
<laughs> Nerede kalmıştık?
Nerede kalmıştık?
Evet, terapimize devam edelim.
Bu kadar terapi şimdi ihtiyacımız var gerçekten.
Evet, herkes bugün Güzeldere'ye geldiğiyle ilgili güzel bir şey söylüyor o zaman. Güzeldere'ye iyi ki gelmişim, çok güzeldi.
Bu mu yani?
Çok güzel. Ya
Güzeldere'nin her şeyi çok güzeldi.
şiirsel şeyleri nasıl buluyorsun ya?
Hayatınızdaki travmanız kocam götüyle beni öldürmeye çalışıyor.
Güzel bir dere var dediler. Dere bulamadık. Bir şelale var o kadar. Başka bir şey yok.
Evet Tuğçe Hanım.
Gelmeyin gelmeyin, boş verin.
Tuvalete gitmem lazım bir.
Ben de gitmem lazım.
Benim de yoğurt almam lazım.
<laughs> Bir kredi çekeyim de gelim.
Kim o ya yoğurt?
Ne kredisi?
Yoğurt.
Erkekler diyor durup dururken ben bir kredi çekeyim geleyim.
Onun hikayesi ne?
Var ya bir tane teyze.
He.
Bir de yoğurt almam lazım.
<laughs>
Vallahi diyor ben tarlaya 10 torba gurbet sepeceğim onu düşünüyorum diyor.
Knockout.
Sen de mi onu yaptın?
Evet. Ben düşüşünü gördüm.
İkimiz aynı anda yapalım.
Şöyleydim ya. Eyvah dedim.
Yana mı düştün?
Yo direkt.
<laughs> Direkt arkaya.
Ben takla attım.
Pat diye mi düştün, böyle döndün mü şöyle?
Direkt düştü ya.
Döndüm.
Şöyle mi?
Gösterme.
Kaç oradan, ha topa düş. Ha bu yana düş.
Ay.
Öyle düş.
Tamam ben de öyle düştüm işte.
Sen öyle düşmedin.
Bu ayakların arasına aldı kafasını.
Nasıl düştüm?
Sen olduğun yere solucan gibi çevirip boynuna vurdun direkt.
Neyse kayıtlardan bakacağız.
Ha ben nasıl düştüm sonuç olarak?
Biraz döndün sen. Bu dik düştü.
Senin olduğun belli mi?
Çünkü olunca öyle.
Yapıyor.
Ya az daha karıyı öldürüyordu.
Bellidir.
Gözünden mi tanıyacak millet?
Ya.
İyi misin?
Niye belli?
Abi iki akrostiş hareket yapalım dedik.
Çünkü sen beni görüyorsun ya. Dönüyorum.
İyi misin Çağatay?
İyiyim iyiyim.
Benim olduğum belli zaten.
Kameralara iyiyim de.
Çok iyiyim. Çok iyiyim bekle.
Bakarak da bakarak.
Kameraya el salla.
Bakarak da bakarak. Kameraya bakarak, mikrofona değil.
Çok iyiyim. Çok iyiyim.
Ölüyor.
<laughs>
Emre abim karate kit yapacağım dedi. Az daha karagit yapıyorum dedi.
Çocuk uyuyor mu? Çocuğu unuttuk.
Çocuk nerede lan harbi?
Çocuk gitti.
Çocuk uyuyor.
Çocuk uyuyor.
Ay.
Çocuk kümeste.
Ay çok korktum ya.
O şu an mapushane <laughs> hayatı yaşıyor.
Ben de çok korktum böyle düşünce bir anda nefesim kesildi ya.
Ben dedim
Ah lele ya, ah le yaz.
Yıldız çaktı mı böyle?
Ben o anda ne olduğunu hiç anlayamadım ki.
bir gördün mü o tarafı?
Esneme germe hareketlerini yapmadan yaptık ya, o yüzden böyle oldu.
Bence de.
Bir ısınma hareketi yapmamız lazımdı.
Oo.
Neyse ben bir takla daha atayım.
Bir takla daha atarsam ben de kesin ölmüş olurum.
Ozan ya.
<laughs> Boynumu çevirirken biraz
Twerk'te başlangıç seviyesi.
İlk ders hadi bakayım göreyim.
acıyor.
İncitmişimdir.
Gidelim bir pis yedili atalım.
Biraz zorlasaydın ama gerçekten boynumu kırardın herhalde.
Az daha şey olacaktı.
Evet şunu da göstereyim.
Hülya yengem en son ambulans var mı diye bakıyordu.
Aslan da burada uyuyor.
Aslanın kolu görünüyor orada. Şurada kolu var. Hareket ederse hemen çadıra doğru gideceğiz. Milleti çekelim şöyle etrafı. Hava bulutlu ama sıcak. Bir önceki geldiğimizde tamamen güneşliydi. Aslında böyle olması daha iyi. Öbür türlü güneşin altında kavruluyoruz. Buralarda da gölgelik alan arıyoruz. Şimdi tamamen gölge zaten.
Samet Bey, Samet Bey bir imza alabilir miyim?
Evet, genç sporcular voleybol oynuyorlar. Çok güzel, çok güzel. Çocuklar görüşürüz.
El sallayın. Kanala abone olmayı unutmayın.
Çocuklar YouTube kanalınız var mı diye sordu. Bizi video çekerken görünce. Ben de var dedim. Abi takip edeceğim dedi. O zaman sizi de oynarken çekeyim. Kendinizi de izlersiniz dedim. Sevindiler. Biraz da onları çektim. Pirzola var. Önce pirzola, sonra kanat, sonra köfte yapacağız.
Arkadan da gözüküyor.
Tavuk pirzola, kuzu değil yani.
Kuzu zannedenler yanılıyor.
Bugün tavukçuyuz.
Evet.
Dün de tavukçu.
Şöyle çekeyim de canımız çektikçe açar bakarız.
Nar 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 nar.
Burada da şöyle patlıcan salatamız hazır. Közlenmiş patlıcan. Şöyle kıvırcık salatası var.
O ne sarısı?
Kıvırcık mı ne? Bilmem ne, çoban. Başka içeceklerimiz falan filan.
Burada. Şöyle göstereyim. Açıyorum.
Dolabımız mevcut.
Açıyorum.
Aç.
Açıyorum.
Kutumda büyük hissediyorum.
Evet.
Pilerimiz, milerimiz.
Semaveri demledik. Çay olmak üzere.
Kameralara gülümseyin.
Acıktık.
Yemek saatimiz.
Kameralara oynayın.
Ekranlara gülümseyin.
Kim pirzola yiyecek başka?
Ben yemeyeceğim.
Ben de yiyeceğim.
Ben kanat yiyeceğim.
Ben kanat yemek istiyorum.
Samet abi, Emre abi.
Zaten 5 tane pirzola var. Ben aldım pirzola.
Ona göre çünkü iki tane alacağım ben pirzola istediğim için.
Bizden bahsediyor Meltem ve ben.
<laughs> Aç aç.
Kaynak makinesi oğlum, çakmak değil o.
Vallahi ya o güzel.
Aha ya.
Çay saati.
O sıcak kaynağı.
Teyzem de çakma böyle yapıyor. Evde aradır çakmak.
Laygaşı nerede?
Çay kaşığı şurada.
Benimkini de çıkarıyorum alın.
Saat 7 oldu. Hava hafiften kararmaya başladı. Toparlandık.
Ahtapot.
Meltem'e bak. Dünyayı taşıyor ya.
Benim yüküm daha ağır ama.
Bugün şelaleyi gezmedik. Hem daha önce birçok kez gittiğimiz için hem de suyun debisi bayağı azalmış. Yani şelale yok gibi bir şey.
Aslan, kameraya bay yap.
O yüzden inmedik aşağıya.
Aslan, kameraya bay yap. Bay. Bay yap hadi.
8'de kapanıyor burası. Saat de zaten 10 dakika sonra kapanıyor diye burada çalışanlar şey yapıyor. Yani toparlanın, 10 dakika sonra kapanacak diye uyarıyorlar herkese. Biz de şimdi dönüş yoluna çıkacağız.
Altına bir şey kaldım diye bakıyorum, oradan strese cevap veriyor. Bir şey kalmadı.
Oturma düzenimizi alıyoruz.
Gerçekten mi?
Evet.
Biz yolda bir petrolde mola veririz ama.
Yağmur da başladı bu arada.
O benim bacağıma sersene şimdi ya.
Hadi Meltem, kapandı kapılar.
Böyle mi binmiştin lan gelirken?
Yok, ayaklarımı öbür tarafa alacağım.
Vereyim mi bunu? Yok, burada kalsın.
Bu tarafa.
Tabii herkesin karnı tok, yemeği yedi.
Aslanı bana ver istersen.
Yok.
Çocuğun çantası
Arabada.
Her şey burada.
sığdı yani.
Haydi gidelim.
Sen şimdi sakatsın. Haydi bire. Ya.
Mola verdik. Son 30 dakika kaldı yolculuğun bitmesine. Son molamız. Bayağı yorulduk bugün. Herkes pert arabada.
Hı hı.
Eve vardık. Bir sonraki videoda görüşürüz.